Merhaba sevgili konuklar. İzmir'e Dair TV'de NevalSavak ile Açık Açık programına hoş geldiniz. Bugünkü kıymetli konuklarım şair Birgül Güçlü ve Behiye Yıldırım. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Gene üzücü haberlerle açıyoruz programımızı. Türkiye'de şiddet bitmiyor. Ölümüne şiddet. Hem sokaklarda bir kaos hakim oldu. Hem de bir öğrenci kızımızı daha kaybettik. Maalesef öldürüldü. Şu an hani sebebi şeyi bilinmiyor ama bu iş devam ediyoruz yani bu şekilde. Kadınlar artık eve mi kapatılmak isteniyor? Anlayamıyoruz. Yasa yapıcılar mecliste bu yasayı çıkaracak olanlar şu an sessiz. Maalesef biz de onları bekliyoruz. İstediğimiz kadar sokağa çıkalım ama maalesef bir çözüm bulamıyoruz. Bu giderek tırmanıyor. İnsanlar sokakta yürüyemeyecek hale geldiler. Ben konuklarımı tanıtmak istiyorum. Sevgili Birgül Güçlü'den başlayalım. Kimdir Birgül Güçlü?
Birgül Güçlü 1961 yılında Fethiye'de doğdum. 39 yıllık Caner'in annesi, 36 yıllık Anıl'ın annesi, 41 yıllık da Cemil Güçlü'nün eşiyim.
Oh, 41 kere maşallah diyelim o zaman.
Emekli hemşireyim.
Evet, hem hemşire, çok edebiyatta meslek dallarından doktorlar, hemşireler, avukatlar, savcılar, aynı zamanda yazar, şair. Nasıl başladınız yazmaya?
İlkokul 1'de Fethiye'de dergiye yazmıştım. Yerel gazeteye yazmıştım. Fethiye şiiri. O zaman babam rahmetli götürmüştü. Köşede çıkmıştı, gazetenin köşesinde. Çok mutlu olmuştum. Sonra yıllar sonra tekrar yazmaya başlamıştım. Defterlerim vardı, kayboldu. Sonra küstüm. Eşim sağ olsun o teşvik etti. Niye yazmıyorsun diye. 3 yıl önce kitabımı çıkarttım. Sonra Bornova Şiir Grubu'na katıldım ve devam etti.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Cemil Güçlü abimize de selam edelim. Birazdan bahsedeceğiz Adabelenliler Derneği'nden. Behiye Yıldırım'ı tanıyalım birazcık.
Ben Yozgat Boğazlıyan'da 1961 yılında doğdum. Babam öğretmendi. Gezdik il il. En son durağımız İzmir oldu. Ben de kendimce bir şeyler karalamaya çalışıyorum.
Aslında kendince değil.
Ama henüz
Biz biliyoruz yani bayağı bir şiirleri var ama ikna edemiyoruz bir kitap çıkarmayı. Herhalde bu sene sonu ya da başında diğer senenin bir kitap geliyor.
evet,
2025'te inşallah geliyor.
bakacağız artık onu üretmeye çalışarak bu şekilde.
Evet. Aynı zamanda Türk Halk Müziği Korosu'na gidiyorsunuz. Birçok toplulukta görev alıyorsunuz. Bornova Şiir Topluluğu var mesela. Orada ben tanıştım sizinle.
Evet. Atatürkçü Düşünce Derneği Bornova Şubesi'nin Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği Korosu'nda 15 yıl üzerinde bayağı bir çalışmamız oldu. Ve Kültür Sanat Komisyonu'nda da aktif olarak çalışıyoruz. Evet, Bornova Şiir Topluluğu'yla tanıştım. İyi ki tanıştım. İyi ki varlar, iyi ki varsınız.
Evet. Çok güzel
Çok mutluyum o grupta olmaktan.
evet, etkinlikler yapılıyor Bornova'da. Bornova Belediyesi bu anlamda çok şanslı. Fazla böyle hani önemsenmesek de Bornova Şiir Topluluğu gerçekten Bornova'nın tanıtımı açısından çok aktif rol alıyor.
Evet.
Çok anlamlı etkinlikler yapıyor. Hem edebiyata katkısı hem Bornova'ya. Bir şey yapalım. 41 kere maşallah dedik. O zaman eşinize yazdığınız bir şiiri dinleyelim.
Tamam. Yaşam kaynağım olan sevgili eşime duygularımı anlattım. Şiirime ses olmak istiyorum. Sevdim. Konuşan gözlerini sevdim. Nemli dudaklarını sevdim. Sessiz gülüşünü sevdim. Mektup yazan ellerini sevdim. Yüreğini sevdim, yüreğini. Ben seni, sen olduğun için sevdim. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim sevgili Neval.
Birgül Güçlü'nün İnsanlar Arasında son çıkan şiir kitabı Akrostiş. Ben, Biz, Hepimiz ilk şiir kitabı. Şimdi bu narları görüyorsunuz. Kışa hazırlanıyoruz. Kışa girmeden Adabelenliler Derneği ile onların her sene yıllardan beri buluşmaları var. Bu çok anlamlı. Ben de katıldım hafta sonunda Marmaris'te. Güzel kitapları var. Şimdi onları tanıtacağız ama yıllardan beri kopmayan bir arkadaşlık bağları var. Bunu sürdürebilmek, 40 yılı geçti galiba bu bağlılık. Her yıl Türkiye'nin her tarafından Adabelenliler bir yerde toplanıyorlar. Narlarımızı Marmaris'ten getirdik. Güzel köy var. Orada dizi çekilmişti.
Bozüyük.
Bozüyük. Ama öyle tabii güzel köylü diye dizi olunca Baba Ocağı. Oralardan nar getirdik.
Bu Fethiye'den gelme.
Bu Fethiye'den, bu da Muğla'dan, Marmaris'ten.
geldi. Orada çok güzel bir buluşma gerçekleşti. Çok samimi, o kadar güzel öğretmenlerle tanıştım ki ben. Bu ülkeye hizmet etmiş bir dönem. Cemil Güçlü de onlardan biri. O zaman Adabelenliler Derneği'nin kitaplarını tanıtalım. Ben söyleyeyim, Adabelen Güldestesi Şiirler. Bu nasıl oluştu? Hazırlayan İsmail Tuna, Mustafa Özmen.
İsmail Tuna ve Mustafa Özmen'in hazırladığı öğretmenlerin ve öğrencilerin, yazarların Adabel'in anlattığı şiirler. O.
Evet.
Onun içinde eşim de şiiri var.
Evet. Cemil Güçlü de aynı zamanda yazıyor.
Vakit bulursak evet.
Ortaklar İlköğretmen Okulu Köy Enstitüsü'nden yansımalarla Ahmet Nuri Doğan, Mustafa Özmen'i çıkardığı bir kitap.
Evet.
Bir iki değinelim.
Tamam.
<laughs> Süremiz de geçiyor.
Tamam. Ortaklar Öğretmen Okulu Köy Enstitüsü'nden Yansımalarla kitabında ortakların tarihine, eğitim sistemimize, katkılarına, öğretmen adayı öğrencilerin hayatlarına nasıl damga vurduğuna ışık tutan ve İş Bankası Kültür Yayınları ile birlikte çalıştığı kitap.
Evet. Bir de Adabelen Derneği'nin dergisi var. Adabelen Eğitim, Kültür, Edebiyat, Sanat, Aktüelite dergisi. Aynı zamanda bunların gelirleriyle benim bildiğim kadarıyla öğrenci okutuyorlar.
Evet. Üniversite öğrencilerine.
En son bahsettikleri 8.000 liraya kadar burs veriyorlar. Bu da çok önemli. Yeni öğretmenler, insanlar kazandırıyorlar eğitim alanında.
Dergilerin gelirleriyle, kitapların gelirleriyle ayrıca aylık, yani arkadaşların gelirleriyle öğrencilere burs veriliyor.
Evet. Çok güzel. O zaman bir mola verelim. Beyciğimin sesi çok güzel. Belli bir yaşa geldik hepimiz de. Biraz nostalji yapalım. Aynalar diyelim mi?
Diyelim.
Peki. Harmanım ben, harmanım, 40 satırlık fermanım. Yok dizimde dermanım, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar.
İster anan darılsın, ister baban darılsın, tutan elin kırılsın, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar.
Bravo.
Yüreğine sağlık, sesine
Çok
Sesine
sağlık.
teşekkür ediyorum.
sağlık.
Biraz heyecan yaptım.
Ve heyecan hepimizde var. Bizde bitmeyen bir heyecan. Şimdi şeyden bahsedelim. Hem meslek, hemşirelikten varsa bir anınızı alalım. Hem de sonrasında bir kitap geliyor mu? Onu merak ediyorum.
Kitap geliyor. Öykü artı şiir kitabım gelecek. Yeni okuduğum şiir de yeni kitabımdan.
Aa, çok güzel.
Oh, anımı anlatayım.
Tamam.
Hemşirelikle ilgili. Yıllar yıllar önce doktorumuzun, çocuk doktorun muayenesi açılacaktı. Oraya gitmiştik arkadaşlarımızla beraber. Kalabalıkta hanımın biri geldi, omzundan dürttü. Bir döndüm baktım. Efendim dedim. Siz hemşiresiniz değil mi dedi. Evet dedim. Allah senden bin, bin kere razı olsun dedi. Gece nöbetinde dedi geldin. Ben bebeğimi emziremedim. Bana yardımcı oldun dedi. Ama dedim o bizim zaten görevimizdi. Senin sayende bebek emdi. Ben de çok mutlu oldum dedi. Bana sarıldı, ben ona sarıldım. Bu benim için çok güzel bir anıdır.
Evet.
Anılarımdan bir tanesi.
Bunlar hem anı, daha sonra kurguyla karışık öyküye dönüşüyor, kitaba dönüşecek şimdi. Bu anlamda yaşadığımız her şey, insana dokunduğumuz her şey bize geri dönüyor aslında. Hem insanın görevi hem edebiyatçıların aslında görevi bu. İnsanlarla beraber iç içe yaşamak, anı biriktirmek çok kıymetli. İnsanların hayatını da değiştirmek. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Yani gerçekten kötü günlerden geçiyoruz ve ileriyi göremiyoruz, yani sonumuzu göremiyoruz maalesef.
Ben sevgi diyorum. Her şeyin başı sevgi. Seven insan, vicdanlı olan insandan zarar gelmez. Doğaya, hayvanlara, insanlara, kadınlara, çocuklara hiç ayrım yapmadan sevgiyle yaşayan insandan zarar gelmez.
Evet.
Ama işte bu duygu şeyini kaybettik biz maalesef. Bir nesil eğitime kurban verildi. Sürekli sistem değiştirildi. Sınav sistemleri 4 yılda bir, yok 4-4'lük şeyi eğitim sistemine geçecek, yok SBS midir bir şeyler. O sınavlar değişti ya, TEOG'lar bir şeyler. Maalesef o çocukları eğitimde, derslerde değişti şu an müfredatlar.
Evet.
Bazıları seçmeli oldu, matematik dersi gibi çok önemli bir ders. Hayatın her alanında gereken bir ders aslında.
Aynen öyle.
Biz hani şiir yazarken bile o matematiği kullanıyoruz. Yani o anlamda onu kaybettik. Yeni yetişen nesil duygudan yoksun olarak yetişiyor maalesef. Hissiz, vicdan noksanı, çünkü yolda yürürken, işte bir yerde otururken falan sana çarpıp geçiyor. Ondan sonra çok kötü konuşmalara şahit oluyoruz toplum içinde. O nesli de duygusuz bir şekilde kaybettik. Yani biz bir yüzyılımızı, gelecek yüzyılı yitirdik aslında.
Sevgili Neval, bir şey söyleyebilir miyim? Bizim zamanımızda öğretmen bizim için muhteşemdi.
İdoldü.
Evet.
Biz öğretmen adını duyduğumuz anda sokakta, kapılarda beklerdik. Öğretmen köşeye döner, ondan sonra biz ayrılırdık oradan.
Evet. Biz yani küçüktük yani.
Saygı vardı, sevgi vardı. Şimdi öğretmeni döven, öldüren öğrenciler var, insanlar var.
Tabii çünkü
Sağlık için aynı şekilde. Ya sana destek olan doktor, hemşire dövüyorsun, öldürüyorsun.
tabii tabii. Tabii tabii. Ya maalesef her alanda sağlık, doktorlarımız da öyle maalesef.
Her alanda var.
Gençlerimiz de maalesef ülkeyi terk etmiyor.
Her yerde yayıldı. Niye baktın, niye solladın, niye yol vermedin?
Evet.
Demir sopalarla
Evet.
Evet.
öldüresiye bilemiyorum artık yani kendimiz varız, çoluk çocuğumuz var, insanların torunları var. Nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum.
Korkuyoruz artık yaşamdan maalesef.
Sizin söylemek istediklerinizi de alalım Behiye Hanım.
Yani tabii ki her şeyin başı önce sağlık diyelim ama ondan sonra da sevgi. Sevgi her şeyin kapısını açıyor. Onun için sevgi olmadığı yerde maalesef her türlü kötülükler yapılıyor, çoğalıyor giderek.
Çoğalıyor.
Onun için de ben çocuklarımızın geleceği için çok endişeliyim. Onun için bilemiyorum ne yapılabilir, ne olabilir.
Ya,
Giderek umutlarımız da kayboluyor artık.
El ele, hayır, el ele vereceğiz. Çocukları yurt dışına göndermeyeceğiz. Türkiye bizimdir.
Hep söylüyoruz bunu.
evet. Umarım biz temennilerimizi söyleyelim.
Umarım.
Dokunabildiğimiz kadar insana dokunup iyilik yapalım.
Bunlar bir gün geri dönecek bu ülkeye. Ben onu düşünüyorum. Son olarak o zaman programı güzel böyle küçük bir şarkıyla gene kapatsak olur mu? Hazırlıksız söyledim ama tatlı bitsin. Tatlı başladık.
Tatlı bitsin. Ne söyleyelim?
Bir Cemilem söyleseydim şimdi bir oynasaydım.
Ya.
Narlarımız da bereket getirsin. Hem bizlere, ülkemize izleyen konuklarımıza.
İnşallah.
Bir başkadır benim memleketim.
Tamam.
Çok iyi.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bir can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim.
Çok güzel, çok da anlamlı oldu kapanışımız. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. İyi ki geldiniz programıma, iyi ki konuk oldunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Size ve İzmir TV'ye teşekkürler.
için. İzmir TV'ye, evet.
İzmir'e Dair TV'ye, çalışan arkadaşlarımıza, konuklarıma teşekkür ediyorum. Hayatınız bereketli olsun, güvende olsun, geleceğiniz umut dolu olsun. Haftaya görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.